Ebruli Örgüler kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle bu güzel patiğimizi öreceğiz, bebek patiğimizi. 6 aylık bebeklere göre rahatlıkla kullanabileceğimiz çok tatlı, yumuşacık bir patik olacak arkadaşlar. Şu şekilde Converse patiğimiz. Hemen başlayalım arkadaşlar. Bu sefer kırmızı ve beyaz olarak öreceğim ben. Krem hatta ipim ince bir ip. Burada Nako Elite Baby'nin ipini kullanmıştım arkadaşlar. 2,5 milim iple tığla örmüştüm. Bu biraz daha büyük duracak. Çünkü bu ipim biraz daha ince kullanacağım ipim. Şimdi hemen başlayalım arkadaşlar. İlk de 16 zincirle başlıyoruz arkadaşlar. 16 tane zincir çekelim. Evet arkadaşlar, 16 zincirimizi çektik. Şunu da söyleyeyim arkadaşlar. Taban kısmını biz elde yapıyoruz. Genelde hani yürümeyen bebekler için bu şekilde hoş ve güzel oluyor arkadaşlar. Ama isterseniz hazır tabanda kullanabilirsiniz. Yani üstte çok bir alakası yok. Hazır tabanda varsa elinizde onu kullanabilirsiniz. Bilginiz olsun. Şimdi ben 16 tane zincir çektim. Hemen başına aldım. 1 ve 2. zincirimi atlıyorum. 3. zincirimden itibaren tekli trabzan olarak bakın başına alıyorum. Batıyorum. Tek seferde çekiyorum. Toplamda 12 tane tekli trabzan yapıyoruz arkadaşlar. Sıra sonuna kadar 12 tane tekli trabzan yapacağız arkadaşlar. Bu şekilde devam edelim. Evet arkadaşlar, 12 tane tekli trabzan ördük. Sonra sonuncu deliğimize toplamda bu dönüş için 6 tane tekli trabzan yapıyoruz arkadaşlar. 3 4 5 ve 6. Siz de fark edeceksiniz arkadaşlar. Bu taban kısmı çok kolay zaten. İstediğiniz sayıda, istediğiniz büyüklükte yapabilirsiniz. Sonrasında zaten fark edeceksiniz ördükten sonra. Tek bir baş ve son kısımda şurada arttırmalarımızı yapıyoruz. Geriye kalan kısmı sürekli aynı şekilde devam edeceğiz. Şimdi 11 tane sık iğne yapıp, ay pardon çok özür diliyorum, sık iğne dedim. Tekli trabzan yapıyoruz arkadaşlar. Tekli trabzan olarak devam ediyoruz sıra sonuna kadar. Sonra 5 tane trabzanımızda kapatacağız. Şurada da bir tane zincir çekmiştik arkadaşlar. O da 6. olacak. Bu şekilde sıra sonuna kadar ipimizi de içinden, bütün ipleri arkadaşlar içinden yürütün. Çünkü bu sonradan kaybetmek zor oluyor. Bana zor geliyor. Böyle yürüterek kaybetmek daha kolay. Bu şekilde daha güzel oluyor arkadaşlar. Bütün iplerimizi içinde yürüterekten kaybedelim.
Bakın şu son kısma geldik arkadaşlar. Bir zincirimiz var. Hemen başına aldık. 5 tane trabzan yapıyoruz arkadaşlar. Burada tekli trabzan yapıyoruz. Tek seferde çekiyoruz arkadaşlar. Şu şekilde. 5 tane dolduktan sonra zincirimizin şu üst kısmından ilmek kaydırma yöntemiyle birleştiriyoruz. 2 tane zincirle üste çıkıyoruz arkadaşlar. Dibine batmıyoruz. Bu bir trabzan olarak sayıyoruz arkadaşlar. Trabzanlarımızın hepsinin üstünü tekrar tekli trabzan olarak dolduruyoruz arkadaşlar. Ta ki şu arttırma yaptığımız yere kadar hepsini tekli trabzan olarak örmeye devam ediyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu 6 tane batarak döndüğümüz kısma geldik. Şimdi her bir trabzana çift batarak toplamda 12 trabzanla dönüş yapıyoruz arkadaşlar. Hepsine çift batıyoruz. Sıra sonuna kadar 6 çiftimiz olacak arkadaşlar. Bu dönüşü tamamen çift batarak tamamlıyoruz. Evet arkadaşlar, 6 tane çiftle döndük. Sonrasında sıra sonunda her bir trabzanımızın başına bir trabzan, tekli trabzan yaparak devam ediyoruz arkadaşlar. Bakayım burada da evet trabzanımız varmış. Her trabzana, bu ipimiz çok inceymiş arkadaşlar. Biraz küçük düşecek elimizde. Yani bir 3 aylık bebekler falan herhalde ancak giyer. Ama dediğim gibi bakın şunda Elite Baby'nin ipi kalın olduğu için bayağı büyük duruyor. Bu şekilde sıra sonuna kadar, yani şu arttırma yaptığımız yere kadar geldik. Şimdi hepsine tekrar çift batıp bu sıramızı tamamlıyoruz arkadaşlar. Arttırma yaptığımız burada 5 tane yapmıştık. Hepsine çift batıyoruz. Bir tane de şu zincirimizin dibine batacağız. 6 tane olmuş olacak. Bu sıramızı bu şekilde tamamlayacağız arkadaşlar. Şuraya göstermek istedim arkadaşlar. Bakın 5 çift battım. Hemen başına aldım. Bakın zincirimin dibine bir tane trabzan yaptım. Zincirimden ilmek kaydırma yöntemiyle tamamen bitirdim sıramı. 2 tane zincirle üste çıktım. Yine her trabzana bir tane trabzan yaparak ilerliyorum arkadaşlar. Arttırma veya azaltma yok. Ta ki şu dönüş kısmına kadar aynı şekilde ilerliyoruz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, sıra sonuna geldik. Ben ipim çok ince olduğu için arkadaşlar söküp geri iki kat olarak devam etmeye karar verdim. Çünkü çok küçük oluyordu. İki kat olarak ördüm. Şimdi başına alıyoruz arkadaşlar. Bu çift battığımızın ilkine tek battık. İkincisine çift batıyoruz arkadaşlar. Bu 6 tane çift battığımız yeri bir tek bir çift olarak dönüyoruz arkadaşlar. Bir tek bir çift olarak bu sıramızı bitiriyoruz arkadaşlar. Birine tek batıyorsunuz. Birine çift batıyorsunuz arkadaşlar. Tek ve çift olarak dönüyoruz. Hemen diğerine çift batıyorum arkadaşlar. Birine tek. Tekle başladım. Bir tek bir çiftle devam ediyorum arkadaşlar. Sıra sonuna kadar bir tek bir çift olarak battım arkadaşlar. Şimdi hepsinin üstüne bir tane trabzan olarak sıra sonuna kadar devam ediyorum. Burada yine bir tek bir çift yapacağım arkadaşlar. Evet, sıra sonuna geldik arkadaşlar. Şu arttırma yaptığımız yere hemen tek battım. Sonra ikincisine çift batıyorum. Yine bu sırayı da tamamen tek ve çift olarak dönüyoruz arkadaşlar. Birine tek batıyoruz. Birine çift. İki tane trabzan yapıyoruz. Evet arkadaşlar, bu şekilde tabanımızı bitirmiş olduk. Şimdi üste geçeceğiz. Patiğimizi örmeye başlayacağız. İki zincir, yine ilmek kaydırmayla birleştirdim. İki zincirle çektim, yukarı çıktım. Başına alıyoruz. Bakın şu şekilde başına aldık. Trabzanımızın bakın şu şekilde içinden girdik, aldık ve yine tekli trabzan yaptık. Bakın başına aldık. Şöyle arkadaşlar bakın. Trabzanın içinden geçiyorsunuz. İpimizi buradan alıyoruz ve tekli trabzan yapıyoruz arkadaşlar. Bütün sırayı bu şekilde arttırma veya azaltma olmadan dönüyoruz arkadaşlar. Başına aldık. Bakın şu şekilde. İçinden geçtik. Bakın. Tekli trabzan olarak bütün sıramızı dönüyoruz arkadaşlar. Arttırma veya azaltma olmadan bu şekilde sıramızı tamamlayalım. Evet arkadaşlar, şu şekilde bakın sıranın sonuna kadar geldik. Yine ilmek kaydırma yöntemiyle birleştiriyoruz. İki zincir çekip üst sıraya çıkıyoruz. Şimdi her trabzanımızın üstüne bir tane trabzan yapıyoruz arkadaşlar. Yine ne arttırma ne azaltma yapmadan bakın bu şekilde her trabzanımızın üstüne bir tane trabzan yapıyoruz. Normal olarak örüyoruz arkadaşlar. Her trabzana bir trabzan olarak devam ediyoruz.
Evet arkadaşlar, sıra sonuna kadar ördük. Şu şekilde. Hemen şimdi ilmek kaydırma yöntemiyle birleştirme yapacağız. Şu açıldı benim, bir tane daha yapıyorum. Trabzanımızı yaptık. Hemen şuradan battık. Bakın yeni renge geçeceğiz. Kırmızı ipimizi alıyoruz. Hangi renk kullanacaksanız. Yine ben onu da iki kat kullanıyorum arkadaşlar. Hemen ilmeğimizi bakın ilmek kaydırmadan şu şekilde kırmızıyla çekiyoruz. Bir zincir çekiyoruz arkadaşlar. Başına almadan bütün sıramızı sık iğne olarak dönüyoruz. Bu şekilde bütün sırayı sık iğne yapalım arkadaşlar. Şu şerit kısmını yapıyoruz arkadaşlar şu anda. Bütün sıramızı sık iğne olarak dönelim. Evet arkadaşlar, şimdi son yere geldik. Hemen bakın ipimizi battık. Beyaz ipimizle devam ediyoruz arkadaşlar. Beyaz ipimize geçtik. Hemen şöyle ilmeğimizi beyaz ipi olarak çıkarttık. 1 ve 2 zincir çektik. Üst sıraya geçtik arkadaşlar. Bu sırada ikili trabzan olarak öreceğiz arkadaşlar. Ancak daha öncesinde şu ayrımı yapacağız. Önce şu ipimizi keselim. Renkli ipimizi kesiyoruz. Sonra buradan sabitleyip kurtulacağız. Şimdi patiğimizi arkadaşlar şu şekilde tutuyoruz. Şöyle tutun arkadaşlar. Tam ortalıyoruz arkadaşlar şöyle. Şuradan 11 tane sayıyoruz arkadaşlar. Tam şöyle göz kararı ortaladık. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 ve 11. 11. deliğe ayracımızı takıyoruz arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Bir tane de tam ortaladığımız var. Ortaladığımızı yine tutuyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 11.ye yine ayracımızı takıyoruz arkadaşlar. Burada azaltma yapacağımız burun kısmını belirlemiş olduk. Tam karşılıklı olarak geliyor arkadaşlar, görüyorsunuz. Şimdi bu belirlediğimiz yere kadar ikili trabzan olarak devam ediyoruz arkadaşlar örgümüze. Başına alıyoruz, batıyoruz.
1 ve 2. Başına aldık, battık. 1 ve 2 seferde çekiyoruz arkadaşlar. İkili trabzan olarak örgümüze devam edeceğiz bundan sonra. Evet, şimdi bakın yerimizi belirlediğimiz yere geldik arkadaşlar. Ayracımızı çıkartmıyoruz işimiz bitene kadar. Şu şekilde bir tane battık. Bakın bir tanesi baştayken bir tane daha battık. Burada azaltma yapacağız. İkisini tek seferde çekiyoruz arkadaşlar. Şu şekilde bir battık. Bir daha battık. Bir ilmeğimizi alıyoruz. Tek seferde birleştiriyoruz arkadaşlar. Toplamda 11 tane azaltmamız olacak arkadaşlar. Şu belirlediğimiz diğer yere kadar 11 tane azaltma yaparak işlemimizi tamamlayalım arkadaşlar. Burun kısmımızı oluşturuyoruz. Evet arkadaşlar, toplamda 11 tane azaltma yaparak işaretlediğimiz yere kadar geldik. Yine ikili trabzan olarak sıra sonuna kadar örüyoruz. Ve ipimizi burada keseceğiz arkadaşlar. Sıra sonuna kadar bu şekilde ikili trabzan olarak devam edelim. Evet arkadaşlar, sıra sonuna geldik. Şu şekilde ilmek kaydırma yapıyoruz. Bir zincir çekiyoruz ve ipimizi burada kesiyoruz arkadaşlar. Şu şekilde patiğimizin bakın şu kısmı oluşmuş oldu. Şimdi şu burun kısmını yapacağız arkadaşlar. Hemen yine ipimizden ilmek alıyoruz. Beyaz ipimizle devam ediyoruz arkadaşlar. Bakın şu yer belirlediğimiz ve azaltma yaptığımız yerden bir ikinci ilmeği arkadaşlar. Pardon. Bu ilmeği geçiyoruz arkadaşlar. Üçüncü ilmeğe batıyoruz. Şuradan. Hemen battık arkadaşlar. Şöyle ilmeğimizi aldık. Bakın. 1, 2 zincir çektik. Bakın şu ilmeği sayarsak üçüncü ilmek olacak. Bakın şu azaltma yaptığımız ilmek 1, 2, üçüncüye battık. Başına aldık trabzanımızı. Hemen dibine batmıyoruz arkadaşlar. Bak bu bunun hemen dibine batmıyoruz. Buradan şu ipimizi de içinden gezdirelim. Hemen yandakine bir trabzana bak başladık. İkincisine geldik. Başladık. Tek seferde çektik. Hemen burada toplamda 7 tane azaltma yapmış olacağız. Bütün trabzanlarımızda azaltma yaparak ilerliyoruz arkadaşlar. Bakın şu şekilde hemen batıyoruz. Bir çektik. Battık. 2 çektik.
Tek seferde birleştirdik. Toplamda 7 tane azaltma yapalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bakın şu şekilde 7 tane azaltma yaptık. Son bir tane bakın şu zincirimiz trabzan olarak sayılıyordu. Bir tane de başına alıp normal trabzanımızı yapıyoruz arkadaşlar. Normal trabzanımızı yaptık. 2 tane zincir çektik ve döndük. Hemen bakın başına alıyorum. Batıyorum. 2 tanesini çektim. 2 ilmek. Başına aldım, battım. 2 tanesini çektim. 3 ilmek oldu. Başına aldım, battım. 4 ilmek oldu. Başına aldım, battım. 5 ilmeğim oldu. Başına aldım, battım. 2 tanesini çektim. 6 ilmeğim oldu. Başına aldım, battım. 7 ilmeğim oldu. Başına aldım, battım. 8 ilmeğim oldu. Başına aldım, battım. 9 ilmeğim oldu. Bakın şurada son trabzanım var. Başına aldım, battım ve 10 ilmeğim oldu. Hepsini tek seferde çektim. 1 ve 2 zincir çekip ipimi kestim arkadaşlar. Bakın burun kısmımızı oluşturmuş olduk. Şimdi hemen kırmızı ipimize geçiyoruz arkadaşlar. Kırmızı ipimizle ilmeğimizi alıyoruz. İlmeğimizi oluşturuyoruz. Şu kısmı arkadaşlar, bakın şu kısma toplamda 11 tane, nereye batarsanız batın, 11 tane trabzan yapıyoruz. Şöyle nereye battığınız önemli değil. Sabitledim ipimi. 1, 2 zincir çektim. Bu ilk trabzanım. Buradan toplamda 11 tane sık iğne trabzan yapacağız arkadaşlar. 11 tane batalım karışık olarak. Evet arkadaşlar, bakın toplamda 11 tane ikili trabzan yaptık. 1, 2 zincirle döndüm. 11 trabzanımızda 5 sıra örüp kesiyoruz arkadaşlar. Toplamda 5 sıra örelim. Arttırma ya da azaltma yapmadan şu kısmı yapıyorum arkadaşlar şimdi. 5 sıra örüp keseceğiz ipimizi arkadaşlar. Evet arkadaşlar, 5 sıra ördüm. Bakın arttırma azaltma yapmadan hemen bir zincir çekip ipimi buradan kesiyorum. Şu şekilde.
Şimdi hemen yine kırmızı ipimizden ilmeğimizi alıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir tane ilmeğimizi oluşturduk. Hemen bakın arkadaşlar, şurası bakın battığımız yer. 1, 2, 3. Bakın üçüncü aralığa şu şekilde girdik ilmeğimizde. Şöyle ipimizi sabitledik ve iki zincir çektik arkadaşlar. Buradan hemen trabzan olarak devam ediyoruz. Pardon, şu taraftan başlayacağım arkadaşlar, kusura bakmayın. Yanlış oldu. Şöyle düz gitmek için trabzanım düz dursun diye bu taraftan başlayıp böyle gideceğim arkadaşlar. Şu bittiği yer arkadaşlar. 1, 2, 3 ilmek saydım. Bakın buradan girdim. İpimi aldım. 1, 2 zincir çektim. Başına doladım. Bakın hemen yanındakine battım. İpimi yine içinden yürütüyorum. 2 ve 3. Bakın 3 tane trabzan yapmış olduk. Bir zincirimiz, 2 tane trabzanımız. Sonra normal zincir ilmek yerine geldik arkadaşlar. Buradan da normal ipimizi aradan yürüterek trabzan yaparak devam ediyoruz arkadaşlar sıra sonuna kadar. Normal ikili trabzanımıza devam ediyoruz. Hepsine bir tane batarak ikili trabzan olarak devam edelim arkadaşlar. Bütün sırayı bu şekilde oluşturuyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi sıra sonuna geldik. Bakın yine şuradan şu taraftan 3 ilmek almıştık. Aynı şekilde başına doladık. Bakın birinci ilmeğimizi normal trabzanımızı yaptık. İkinci ilmeğimizi hemen trabzanımızı yaptık. Üçüncü ilmeğimize trabzanımızı yaptık. Toplamda 3 tane ilmeğimiz oldu. 1 2 zincir çekip dönüyoruz arkadaşlar. Şu başına aldık. Bakın şunun dibine değil. Şu dip kısmına değil. 1 2 tane atlıyoruz. Üçüncüye bir trabzan yapıyoruz. Bunlar da şu ip deliklerimiz arkadaşlar. Şuralarını oluşturuyoruz. Şimdi sıra sonuna kadar normal ikili trabzan olarak devam ediyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bakın sıra sonuna geldik. 3 tane trabzanımız kaldı. Yine başına aldık. 1, 2 atladık. Sonuncu trabzanımızın yani zincirimizin arkadaşlar başına bir trabzan yaptık. 1, 2 tane zincir çekip döndük. Yine bu diptekini saymıyoruz arkadaşlar. 1, 2 tane atladık. Üçüncüye bir tane ikili trabzan yapıyoruz. Ve sıra sonuna kadar ikili trabzan olarak devam ediyoruz arkadaşlar.
Bakın şu kısmımız oluşmaya başladı hemen. Sıra sonuna kadar bu şekilde devam edelim. Evet arkadaşlar, sıra sonuna geldik. Yine batacağımız 3 tane trabzanımız kaldı. Başına doladık. 1, 2 tanesini atladık. Üçüncüye ikili trabzan yaptık arkadaşlar. 1, 2 zincir çektik. Üste geçtik. Yine burayı atlıyoruz. 1, 2 tane atladık. Üçüncüye trabzan yaptık. Bütün sıra boyunca trabzan olarak ilerliyoruz arkadaşlar. Bu son sıramız zaten. Patiğimiz bitiyor. Evet arkadaşlar, yine 3 trabzanımız kaldı. Başına aldık. 1, 2, üçüncüye bir tane trabzan yaptık. Bir zincir çektik ve ipimizi kestik. Şu şekilde. Şimdi ip kısmını yapacağız arkadaşlar. İp kısmı biraz kalın dursun diye arkadaşlar şu bağcık kısmı ben 4 numaralı tığla yapıyorum. 100 tane zincir çekiyoruz arkadaşlar. Bağcıklarımızı şu şekilde arkadaşlar. Önce ön kısımdan geçiriyoruz. Sonra nasıl isterseniz düz yapın, isterseniz çarpı şeklinde. Şöyle ben karşılıklı olarak geçiriyorum. Evet arkadaşlar, ipimizi bu şekilde geçirdik. Şöyle hafif bir düğüm atayım ben. 100 tane zincir çektik arkadaşlar. İsterseniz daha uzun da yapabilirsiniz. Şimdi fiyonk olmadı ama olsun. Şu şekilde. Bakın. Gayet güzel. Kullanışlı bir ayakkabı modelinde bir patiğimiz olmuş oldu. Şimdi hemen şu yandaki armayı da nasıl yaptığımızı göstereyim arkadaşlar sizler için. Şu yan kısmına arma işleyelim. Evet arkadaşlar, şu arma kısmı için hemen bir tane sihirli halka yapıyoruz. Sihirli halkamızı yaptık. İpimizi sabitledik. Evet arkadaşlar, hemen sık iğnemizin içine ipimizi sabitledik. Tekrar yapıyorum. Şu şekilde. Toplamda 8 tane sık iğne yapıyoruz arkadaşlar. 8 tane sık iğnemizi batıyoruz. 8 sık iğnemizi yaptık arkadaşlar. Hemen ipimizi çekiyoruz şu şekilde. İlk sık iğnemize ilmek kaydırma yöntemiyle Batıyoruz. Şu şekilde ilmek kaydırmayla birleştirdik. 1, 2 tane zincir çektik. Hemen zincirimizin olduğu sık iğnemize de ikili trabzan yaptık. Hepsini ikili trabzan yapıp bitiriyoruz arkadaşlar. Bütün sırayı ikili trabzan olarak ve çift batıyoruz arkadaşlar. 1, 2. Toplamda 12 tane, pardon 16 tane ikili trabzanımız olacak arkadaşlar. Bu şekilde dönüp bitireceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi hemen sıra sonuna geldik. Hemen ilmek kaydırma yöntemiyle şurayı birleştirdim. Bir zincir çektim ve kestim arkadaşlar. Bu şekilde armamız da hazır. Hemen kırmızı ipimizi iğnemize takıyoruz. Evet arkadaşlar, şu şekilde kestik. Hemen kırmızı ipimizi taktık. Şöyle hemen ortasından geçiyoruz. Şu ipler arkada dikeceğiz, kaybolacak zaten. Şöyle. Hemen şu uç kısımlarından batarak 5 kere batıyorum arkadaşlar, yıldız şekli olsun diye. Şöyle karışık fark etmez. Batıyorum hemen. Şöyle. Şeklimizi yapıyoruz. Çift kat olduğu için biraz ipler bollaşıyor arkadaşlar. Şöyle düzeltiyorum ben elimde. Tek kat ördüğünüz zaman böyle sorunlarınız olmayacak tabii ki. İpim ince olduğu için ben böyle yaptım. Zaten patiğin büyüklüğü de aynı oldu arkadaşlar, çift kat yaptığımız için. Biraz daha küçük istiyordum aslında.
Anne.
Evet, şimdi bakın hemen yıldız şeklini yaptık arkadaşlar. Şu yanına sabitleyeceğiz.
Anne.
Evet arkadaşlar, şu fazlalık iplerini şöyle altına toplayarak bakın şöyle şurada sabitleyeceğiz. Kırmızı iple döneceğim arkadaşlar çevresini. Farklı da durur hem. Şöyle sabitliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu şekilde karışık olarak diktim. İpimi de şuradan sabitleyip hemen keseceğim. Evet arkadaşlar, patiğimiz şu şekilde bitti. Tamamlamış olduk patiğimizi. Güzel günlerde örmeniz ve kullanmanız dileğiyle videomuzu buraya kadar izlediyseniz beğenmenizi ve kanalımıza abone olmanızı rica ediyoruz. İyi günler diliyorum.